Merhaba, ben Doktor Sevinç Elinç Aslan, dermatoloji uzmanıyım. Çalıştığım klinikte sıklıkla yaptığım uygulamalardan bir tanesi de lazerle dövme silme işlemi. Dövme silmeyi vücudun herhangi birine uygulayabildiğimiz gibi aynı zamanda özellikle son zamanlarda kadınlar tarafından sıklıkla tercih edilen kaşlara yapılan microblading uygulamasını da silmek için kullanabiliyorum. Burada istenmeyen dövme lazerle uzaklaştırılabiliyor. Lazerle kaş dövme silme işlemi sırasında bazen geçici olarak da olsa bu bölgedeki kıllarda renk açılması, beyazlama ve geçici olarak dökülme görülebiliyor. İşte bu dönemde hastaları da günlük yaşamında rahat ettirebilmek için kaş bölgesine uygulanan çeşitli serumlar, çeşitli sürme ilaçlar önermek gerekebiliyor. İşlem sonrasında hastalarımı günlük yaşamlarında da rahat ettirebilmek için güvenle önerdiğim ürünlerden bir tanesi RevitaBrow. Bu ürün hem içeriğinde hiçbir kimyasal içermemesiyle hem de içeriğinde bulunan patentli biyopeptitler, biyotin gibi kıl köklerini onaran, güçlendiren elementler sayesinde kılların daha gür, daha sık, daha kalın olmasını sağlıyor. Bu da hastalarımı da beni de oldukça memnun ediyor. Biz dermatologlar bazen hastalarımıza kozmetik ürünler de öneririz. Bu ürünleri seçerken marka güvenilirliği bizim için çok önemlidir. Revitalash Cosmetics gerek içeriğinin doktorlar tarafından geliştirilmiş olmasıyla, gerek içeriğinde paraben gibi kimyasal zararlı maddelerin olmamasıyla, hayvan dostu vegan ürünler içermesiyle benim en sık güvenle tercih ettiğim markalardan bir tanesi.